Ey kalpleri teskin eden, gönüllere huzur indiren Yüce Rabbimiz! Sana sonsuz hamdü senalar olsun ki bizi yoktan var ettin, imanla şereflendirdin, kalplerimize sabır ve umut tohumları ektin. Biz aciz kullarını zorluklar karşısında dayanıklı, musibetler karşısında metanetli eyle Allah'ım. Rabbimiz, sabır senin sevgili kullarının süsüdür. Rıza ise yakınlığının nişanesidir. Bizi de sabredenlerden, her haline rıza gösterebilenlerden eyle. İbadetlerin meşakkatinde gevşeklik göstermemeyi, günahın davetine karşı nefsimizi dizginlemeyi, takdirinin cilvesi olan imtihanlara sükunetle boyun eğmeyi bize öğret. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Kalplerimizi isyana meyletmekten, dilimizi şikayet etmekten koru. Başımıza gelenleri senden bilip, hikmetini anlayamasak da hayır olduğuna inanmayı nasip eyle. Sabırla geçen her anımızı affına, her gözyaşımızı rahmetine vesile kıl. Rabbimiz Hazreti Eyyub aleyhisselam gibi belanın ortasında şükür etmeyi, Hazreti Yakup aleyhisselam gibi hasretin ateşinde tevekkül etmeyi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi her halde elhamdülillah diyebilmeyi bize nasip eyle. Bize sabrı sadece dişini sıkıp beklemek değil, kalben teslim olmak, gönülden razı olmak olarak yaşat. Salat ve selam sabredenlerin rehberi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Amin.